SS doğru. Ümidi ile beraber Hasan abi kazanacağıma doğru. Gelin gençler Ümidin haber. İyiyim abicim sen nasılsın? Ben de iyiyim her şey yolunda. Bu sefer kazanacağız mı Ümit? Abi <laughs> kazanacağız. ya he. Ha. Ha. Kazanacağız başka rol yok. Bu, bu en eskilerden. Evet. Abi. abi. Dönecek mi dönecek mi şeyler olacak. Evet hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Gençler devamını istiyorsanız süper bir like. Ben hangisiyim? Ben en öndeyim. <laughs> O zaman Allah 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 Aman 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 Dur bir sakin Göremiyorum nerede millet Abi millet Çok pis yardım Hayır Ya Ya şaka olmalı ya şey vurdu bana Topaç vurdu Gene vurdu Gene vurdu Gene vurdu Gene vurdu çok iyi. Gerçekten ben bu oyunu çok özlemişim Ümit oyunu ya. Abi çok sakin olmanı istiyorum. Benim valla bu dakikadan sonra sakin olmam <laughs> çok zor. Lütfen bir yerlere değmeyeyim. Bir yerlere değmeyeyim. Abi dur gözüm yaşardı öksüreceğim de göremiyorum önümü. Abi ben bitirdim. Şaka yapıyorsun. <laughs> Oğlum ben... Artık Hasan abimi izleyebilirim aha. Ümit. sakin evet, olmaya abi, çalışıyorum sakin. ama Sakin abi sakin. Yaklaştın mı? Evet bitirdin. Göremiyorum ki. Devam devam daha yeterince kişi de var zaten. Araya araya düşmesin de. Hadi patik. Ha? Qualified dedi. Ay Hadi vallahi dur gözüm düşmüş. yaşardı göremiyorum. Ve bu leveli geçiyoruz. Easy. Easy easy. Ve kaldı 23 kişi. Ya ikimizden biri artık bir final oynasın adam gibi ya Ümit ya. Final oynarız abi win sıkıntı. Final hep görüyoruz. Sen kazanırsın ben sana güveniyorum hadi. Bu neymiş? Abo! Abo in charge greeno. Biz de düşmemeye çalışacağız. Geçmiş olsun. Benden buraya kadarmış. Ya Ümit <laughs> devam edecek mi? <laughs> Kaçarsın abi. Ben burada şey olmaz. Ya bana kesin bütün hepsi bana saldıracak. Bunu ilk defa görüyorum ben. Evet arenanın içinde kalmaya çalışacağız işte. Bismillah. Hayır, Nasıl olacak? Şu rinolar çıkacak. Allah! Geliyor Rinolar abi. Ee, bana mı geliyor? Gelmiyor yani Bak birden yardırıyorlar dikkat et. Ha ya bu easy bana ya. Bu bana çok easy çok easy. Tabi tabi canım. Yok ya bana var ya bir tanesi bile gelip vuramaz ya Ümit. Bir dakika durmamız lazım burada, bir dakika. Ben ortada duruyorum abi. Lan şaka mı? <laughs> Ümit ko koşu yoluma kafa attı. Ya Hasan abi yapma, nasıl düştün Abi ya? normal, kaçıyorum koşu yoluma uçtu ya. Yes! Tamam Ümit geçti. Tırladım. Oo. Ya ilk bir şey gösteriyordu da altın kafalı bir şey gösteriyordu, o mu? Abi sendeki gibi vurdu bana. Aa benimki useless fly 467. Al işte isim koymamış kendine. <laughs> Abi başka ninja yok ki zaten. Ya ninja bana bana ben. ne yaptı biliyor musun? Bana bu tarafa doğru rastgele gideyim dedim tamam mı? Koşu yoluma doğru attı kafayı. Evet roll bir sonraki roll out. Roll out. Haydi bakalım bir önemli çünkü meyveler gelip kafa atıyor. <laughs> kafa atan meyveler. Bakalım. Haydi kaç kişi elenecek? 5. Hayatta da kalır mıyız ya? Deneyeceğiz. Ümit nereye gidiyorsun aşağılara falan? Abi burada şey var ya duvar. Duvara saklandım meyvelerden. Ay! Çekil lan. Hop. Yes! Yay! Finaldeyim. Ümit finalde 9 ki 8 kişi alırsın Ümit ya finali. Hı? Ee? Evet. Ya slime'lı gelmesin bir şey ama ya. Hayır slime ama bu şey böyle tırmanmalı. Ben anlayamıyorum orada mesela bu mavi slime zarar mı veriyor? Hayır abi mavi değil, böyle pembe slime topları gelecek ona dokunan ölür. Hadi bakalım tamam. Yani ümidi... ben de bir iki defa oynadım burayı ama çok zor ya. Ümidi tamam. halleder. Ümidi halleder. Ben niye ümidi izleyemiyorum şu anda? Yandakini izliyor biliyorum. Abi Luzu bu GTA 5'teki kafamıza tırlar yağıyordu ya o. Oh. Evet ümidi... Diyor ki GTA 5'teki tırlar kafamıza yağıyor. O diyor useless fly izliyoruz şu anda. Abi geliyor slime topları. Anne. Oğlum korkma la o kadar. Baksana sana değmeyecek bir onu. Geliyor bir tane ümit. Ortada dur dur. Sol sol sol. Hah. Bekle orada bekle bir şey yok. Gelmiyor bir şey ben bakıyorum bir yandan. Daha tek bir kişi elendi bu ne ya. Ne oluyor lan? Oha! Ben Oha, izliyorum. Oha bir tanesi olduğu yerde duruyor Ümit. Ve ona hiç işte değmiyor. Süre sayar mısın artık? Hepimize bin ver. Öyle oluyor abi biliyor musun? Valla mı? Oh. Oğlum Öyle 4 kişisiniz. Hayır <laughs> ya! Hayır! Allah. Ya bunlar Allah. yerinden bile kıpırdamıyor bunlara Allah değmiyor Allah. ya. Makina ya. Dislike. Böyle planlı olur ya. Dislike. <laughs> Pekala bir defa daha girdik bakalım ne gelecek. Finali Ümit kaybetti ama final oynadık en azından. o bizim Gerçekten bir tane kazandığımız vardı diye ikimiz sona kalmıştık. Evet. <laughs> Ay çok güzeldi o ya. Gençler izlemediyseniz izleyin videosu var yani kay, şeyde Sesekal kanalımızda. Orada ikimiz kaldık tek finale. Ümit kendini feda ettiydi orada. <gülüyor> <gülüyor> o çok iyiydi ya. Aynen valla. Gene bir final oynamak istiyoruz beraber. No panik ve görüşürüz. Ay, Kendinize dikkat edin. Bakalım geçmiş şey olsun sayın seyirciler. Kendinize dikkat edin. Hop. Selamun aleyküm. Tat tat tar tat tar. Tat tat tar tat tar. Baba oynuyor ya. Baba oyunu oynuyor ya baba. Ay zıplayamadım onu. Aşağı düştüm no Hadi hocam hadi hocam, hadi <laughs> hocam. Hop ben de tutundum. Lan deli Tamam şuradan çıkalım. Niye zorluyorsun Güzel atlayış. Mükemmel atlayış. Yarışmacımız Yaşar. Ulan millet ne ara bu kadar öne gitti ya? Bir kestirme bir yol mu buldular? Ne yaptılar? Ya şaka olmalı yani. <laughs> Hayır. Lan aşağı düşüyordum orayı kestirmeden gideyim derken. Hop. Bismillah. Oy hızlandım. Dur. Ya o şeyleri tutunamıyorum ya bir türlü. Ve ben bitirdim. Ya şaka mı oğlum ben neredeyim? <laughs> Abi yardırmaya devam. Ya çıkamıyorum. Tamam, Hop. Yay baby. 3 kişi kaldı. 1 kişi kaldı. Dislike. <laughs> ümit İyiyim abi. Ümit abi dislike atıyor Hiç <laughs> güzel değildi. Ve başlıyordu rengarenk parkurumuz. Oo bu ne lan? 500 kilometre. Abi ben sol tarafı zeteceğim yardıracağım. Bismillahirrahmanirrahim. Hayır, Bana, dokunmayın. Bana dokunmayın. Bana dokunmayın. Hop. İşte bu denge olduğu için başkalarına bağlısın ya o çok gıcık. Oha oha. Beyler, dikkat yavaş beyler yavaş. No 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 no. Son anda güzel. <laughs> Allah'ım Allah'ım Hop. Allah'ım ne oldu? Ay yam oldu orası yam oldu. Orası bir yam oldu. Güzel güzel iyi gidiyorum ben. Aman Hop. aman devrilecek o. Devrilecek o. İyi, i̇yi yardır 13 kişi geçecek sadece. Valla mı? Evet. O zaman izleyin abinizi. Riskli bir yerden giriyorum. Ya ne alaka ayna mayna. Selamün aleyküm. Babanız geliyor. Çekilin. Vuhuu. Valla çift akşam. Oğlum nasıl ümit benden daha nasıl bunlar hızlı gidebildi? Hayır. Ama, ama burada var ya aşağı düşen kaybeder. O ya. kadar basit. Hayır değme bana. Olamaz. İlk defa takıldım ya. Nasıl soldan gideyim ya? <laughs> Hayır. Nasıl? Ne ya! Aman Nasıl abi. çarptı abi o bana? Abi Hello. Oldu. Çabuk abi. Ümit geliyorum beş da. 5 kişi. 5 kişiye yetişemeyebilirim. Yetişirim. Son Yetişirim. 4. Hop fake attım. Çok güzel. Hadi abi Allah Allah Allah. Ümidi kazanacağım. Koş abi. Koştum yes. yes be. Aa. Aşağı düştüm bir daha. Abi seninki bir kişi daha geçti, bitti. Of! Yarı final o. Oh. Güzel, yarı final oynayacağız. Kalmış 13 kişi. Bakalım güzel bir yarı final versin be. Yarı finali geçersek final oynarız ümitle. Slime olmasın da ne olursa olsun. Ha ya, ya slime olmasın abi, niye dedim. Niye söylüyorsun <gülüyor> ya? <gülüyor> Bu ne ümit? Hav abi işte, slime. slime'lara dokunan eleniyor. Oğlum final gibi yarı final ama bu ya. Evet final gibi ve şu dönen şeyler de slime bak dikkat et. E ee, Bir şey hareket etmiyor Ümit. Bak şu slime'lar yavaş yavaş hareket ediyor abi. için Ha, geliyor slime'lar. Şu... Şu şeddeler dönmeyecek değil mi o zımbıtlar? Yok abi yok sadece slime'lardan kaç. Bir kişi bile. Dört kişi daha elenecek, oradan jord. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> i̇şte! Ah, onlar hareket etsin! Onu dedim ben Ümit. Ah, ah, bunlar ne? Çok konsantreliyim çok. Hadi Hasan abi hadi. Aşırı konsantreliyim Şimdi ölemiyor lan, final bu bildiğin ya! Abi bu bildiğin final <laughs> ya! Evet oğlum, <laughs> slime geliyor. Üç Ümit, siyah tıkardır. toplar düşüyor. Abi gittikçe zorlaştırıyorlar kimse elemediği için. Diyorlar elenin artık. 3 Oy! Yes, qualified. Oh. Qualified bebeğim. Oh. Oğlum ter döktü bir konuşmadım <laughs> bir konsantre <laughs> oldum yani. Abi konuşamıyorum bile. Lan. Ay gençler <laughs> final oynuyoruz. İki kişi final. Yay! Yeah. Yay! Yeah. <laughs> 32500 like. Güzel bir şey gelsin. Güzel Anladım, bir şey gelsin. Ne güzel eğlenceli bir şey. Oha hemen seçti. Aba! Bu ne oğlum? Ümit evet, ben Adli, bunu hiç yapacağın bir şeye ruhlar. benzemiyor. Abi kırılıyor. Çok gitme. Bak üstünde dur. Tık kırılıyor. Görüyor musun? Çok koşma abi. Bir adım bir adım yürü etrafta. Çünkü bir de buzlu ya kayıyor. Bak oyun hızlı bitsin diye nasıl kırıyorlar ya. Çirkefler. <laughs> Aşağı düştü kaydı abi, buzdan. Kenarlara çok gitti. Abi kayıyormuş ya. Evet kayıyor abi. Ben işte o kaydı mı bir şey abi bana da bana da kayıyor yani. <laughs> Ümidi yapar alır bunu. Ama ben dedim ki çok koşma. Ama mecbur gittim oraya. Kimse gitmemişti çünkü. Nasıl yolu lan bitsin diye. Abi çok gıcık bu hadi Ümit. Abi ben bu tarafta takılacağım. O diğerleri çok kırıklar. Ee, her yeri kırdılar. İşte havada kalan. Hayır! Hayır ya! Hayır ya! Bak. <laughs> ya sonucu atlıyorlar baksana. şuna bak. <laughs> Abi başka birinde kalsaydık bu üçü birden düşecekti be. Ya. Olsun. Gençler umuyorum hoşunuza gitmiştir. Kazanamadık bu sefer ama olsun Muş'tu. sizi çok çok seviyoruz. Daha fazla istiyorsanız böyle eğlenceli videolar. Hangi videoları oyunları oynamamı istiyorsanız yazın yorumlara. Sizi çok çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay. Bay bay.